Harcıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou, hangisinin kuş evinin önüne ve hangisinin arkaya geldiğini biliyor musun?
Evet biliyorum. Bu kuşların girdiği yer.
Bana şu tahta parçasını verir misin? Şimdi çivilemeden önce zemini yapıştıracağım. Gördün mü?
Ben bakarım. Merhaba Sera.
Merhaba Caillou.
Elindeki ne Sera?
Bu bizim evin anahtarı ve annemden de bir not var. Bugün tatile çıkıyoruz da.
Ailesi yokken Sera'nın evine biz bakacağız, tamam mı? Evet, bakalım. Sera'nın evinde bakmamız gereken şeyleri hatırlatmak için bir liste.
Gidiyor musun Sera?
Evet, bütün yaz boyunca buralarda olmayacağım. Ama geri döneceğim.
Hadi gel ve ne yaptığımıza bak. Bak Sera, kuşlar buradan girecek.
Merhaba Sera. Sen de yardım etmek ister misin?
Boyayabilir miyiz baba?
Tabii. Onu üst kata götüreyim.
Ben de boyamı getireyim. Ben bir yılan yapıyorum Sera.
<laughs> Bak görüyor musun? Artık yılanının su çiçeği var.
<laughs>
Sera! Tatlım, annen aradı. Eve gidip toparlanman gerekiyormuş.
Caillou Sera'nın gitmesini istemiyordu. Onunla kuş evini boyamaya devam etmek istiyordu.
İyi yolculuklar dilerim Sera.
Çok güzel bir tatil geçir, tamam mı?
Görüşürüz.
Hoşça kal Caillou. Ben dönünce tekrar görüşürüz.
Caillou şimdiden Sera'nın geri dönüşüne seviniyordu.
Ben de. Hayır Rosie, bu benim ve Sera'nın.
Anne, kuş evini Sera'yla boyamak istiyorum.
Bunu biliyorum Caillou ama Sera birkaç hafta burada olamayacak. Neden boyamaya devam edip kuş evini bitirmiyorsun?
Tamam.
Çok güzel olmuş Caillou, aferin.
Aa, Sera da yardım etti baba.
İkiniz de iyi iş çıkarmışsınız. Eminim bunu geri döndüğü zaman görünce çok sevinecek.
Sera'nın evine bakmaya gidiyorum canım. Sen de gelmek ister misin benimle?
Evet anne.
Aa, şunlara da bir bak. Onları evin içine götürelim, tamam mı?
Ben yapmak istiyorum.
Pekala. Şimdi bakalım. Sera'nın bana verdiği liste neredeydi?
Ev çok sessizdi ve Sera olmadan onun evinde olmak Caillou'ya çok garip gelmişti.
Aa!
Caillou, korkma, bu Sera'nın kedisi. Hadi gel Oli, yemek zamanı. Sadece bir kaşık Caillou. Ben de ona suyunu vereceğim.
Ali bütün yemeğini yedi anne.
Evet, bir bakalım. Postayı eve getirdik, kediyi besledik. Şimdi de çiçekleri sulayacağız.
Bunu ben yapabilir miyim?
Böylece Caillou annesiyle çiçekleri sulamak için evi dolaştı.
İşimiz bitti Caillou.
Sera ne zaman eve dönecek baba?
Caillou, sana bir kartpostal gelmiş ta Çin'den, hem de Sera'dan.
Sera'dan mı?
Diyor ki, sevgili Caillou, Çin'de birçok akrabamı ziyaret ediyorum ve ben burada çok eğleniyorum.
Sonra diyor ki sana fotoğrafları göstermek için sabırsızlanıyorum. Lütfen Ollie'ye benim için sarıl. Hepinizi çok özledim. Sevgilerle Sera.
Sera ne zaman geri dönecek baba?
Birkaç haftadan önce dönmez Caillou.
Rosie, Rosie, bak Çin'den bana kartpostal geldi.
Hemen geri döneceğim Caillou. Sulamam gereken iki tane çiçek kaldı.
Merhaba Oli. Sera sana onun için sarılmamı istedi.
Caillou Sera'nın geri dönmesinin çok uzun sürdüğünü düşünüyordu. Onu çok özlüyordu.
Gitmeye hazır mısın?
Kuşçuk, kuşçuk.
Nerede?
Ben Sera'nın evine gidiyorum Caillou. Gelip yardım etmek ister misin?
Rosie de.
Neden hepimiz gitmiyoruz?
Anne, kapı açıkmış.
Ollie, nereye gidiyorsun? Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Sera!
Sera sonunda eve dönmüştü. Caillou onu gördüğü için çok mutlu olmuştu.
Caillou, ni hao.
Ne?
Ni hao. Çince'de merhaba demek oluyor.
Ah, merhaba. Her şeye göz kulak olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Yardım edebildiysek ne mutlu. Tatiliniz iyi geçti mi?
Harika geçti.
Sera, sana kuş evimizi göstermem gerekiyor. Hadi gel. İçinde artık gerçek kuşlar yaşıyor.
Gerçekten mi? Dur sana bir şey getirdim.
Nedir bu?
Dur bakalım sana yardım edeyim. Bu bir yelpaze.
Vay canına. Kuşçuk.
Caillou Sera'yı yeniden gördüğü için çok mutluydu.